Arkadaşlar selamlar. 2 günü kalan 70 bin liralık çekilişe katılmadıysanız açıklama kısmında linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. Ayrıca Keydrop'a bakiye yüklerken FBB kodumu kullanırsanız bedava %10 bonus kazanıyorsunuz. Bir de bedavadan 50 cent bakiye geliyor. Aklınızda bulunsun. Çekilişe katıldıysanız hemen güzel bir kasa savaşı yapalım. Önceki videomda bahsetmiştim sizlere. Türkiye'de olmayan bir kasa savaşından yapıyorum bu arada. İnanılmaz katlatıyor abi. Gerçekten çok katlatıyor. Ya aşırı beğendiğim için şu an bu videodaki ilk kasa savaşını bunu seçtim. Bakalım yine katlayabilecek miyiz? Kalix var yanımızda. Karşımızda Imor var. İlk kasadan Imor bıçak çıkardı. Bize hiçbir şey gelmedi. Hala 7 kasa olduğu için, hatta 8 kasa olduğu için üzülmeyelim. Bir anda böyle iki tane güzel item çıkartarak öne geçebiliriz diyecektim tam da. Güzel. Böyle boş geçmezsek abi bundan sonraki roundları kazanabiliriz. Neyse, izlemeye devam edelim. Çok bir fark yok. Tek bir itemle bile bu fark kapanıyor. Umarım adamlar bizi geçmez. Şu anda verdiğimiz paranın yarısı bile çıkmadı. O yüzden bir tık kötü gidiyoruz. Net olarak bir tık kötü. 4 kasa kaldı. Yani ikili ikili item çekmemiz lazım. Yoksa gerçekten verdiğimiz parayı bile çıkaramayacağız gibi duruyor şu an. Zınk. Güzel. Buna da okeyim bak. Bir karşı çıkarsın bir biz, ona da okeyim. İki tane çıkmasa bile en azından boş çekmeyelim. Bu kadar basit. Her türlü kâra geçtik abi. Yani çoğu kasadan boş çekmemize rağmen yine de bu kasa savaşını iyi değerlendirdik. Güzel de kazandık abi. Bakın 472 dolar verdik. 800 dolar geldi. 330 dolar karımız var buradan. Çok tatlı bir kasa savaşı. Harbiden bayağı beğendim bu Black kasasını. Eğer çok isterseniz açıklama kısmına linkini bırakırım. Şimdi dostlar, bir sonraki çekilişimizi ne yapsam diye düşünüyorum. Yine bunda da yorumlarınıza ihtiyacım var. Yine 2000 dolarlık bir çekiliş geliyor. Marble Fade mi yapsam yoksa yine Doppler mı yapsam karar veremedim. Ya da Gamma Doppler da yapabilirim. Mesela 3 tane Gamma Doppler bıçağı buraya koyabilirim. Yine bunu da sizler seçersiniz. Açıklama kısmına yazın lütfen. Şimdi gelelim kasa açmaya, kaldığımız yerden devam edelim. Bakiyemizi çok fazla arttırmamız gerekiyor. Çünkü Gamma Doppler bıçaklar diğer bıçaklardan bayağı bir pahalı. Bu yüzden böyle bir şey istedim. Şimdi gelelim bakalım yeni bir kasa var mı? Yeni kasamız maalesef yok. O yüzden bir 4 tane çerez, 5 tane çerez olsun hadi. İçimden 5 geçti. 5 tane Joker, 5 tane de Serpent koyuyorum. 15'li bir kasa savaşını Underdog modda açıyorum. Normalde 2 vs 2 açacaktım ama nedense elim 1 vs 1'e tıkladı. Bakalım kazanabilecek miyiz? 15 tane kasa var. Yani kim düşük çekerse ortadaki bütün parayı alacak. İlk çerez kasamız leş. İkinciye geçtik. Yine leş. Ya buradan çıksa çıksa Ursus Marble Fade çıkar. Daha fazlasının çıktığını gördüm ama zor gördüm arkadaşlar.
Doğruya doğru şimdi. Hani çok da pahalı bir item çıkmıyor bu kasadan. Genelde 100... Bak ne dedim ben? Ursus Marble Fade çıkıyor dedim. Bize çıkardık. Yani karşı taraf çıkarsaydı çok güzel olacaktı ama biz çıkardığımız için şu an üzüldüm. Hala 10 tane kasa var aslında ama yine de 450 dolarlık bir item çıkardık ilk kasadan. Yani ilk kasa savaşı dediğim çerezlerden. Umarım Joker'den de onlar çıkartır ve bizi geçerler. Yani normal modda açsaydım sevinirdik ama maalesef underdog olduğu için üzülüyoruz abi. Karşı tarafın pahalı çıkması gerekiyor. Neyse, iki tane Joker kaldı. Joker'lerden hiçbir şey çekemedik abi. Bak Karambit Gamma Doppler da gelebilirdi ama gelmedi. 5 tane 5-7 çok fena girdi bize şu anda. Bayağı tatsız bir şekilde girdi hem de. Neyse, Serpent'lardan karşı tarafın Nomad Knife Slaughter çıkarmasını bekleyeceğiz. Aksi halde bu kasa savaşını kazanamayacağız dostlar. Hadi Nomad Slaughter bir 600 dolar vardı diye hatırlıyorum. Bak Hyper Beast geldi. Her zaman Masterpiece ile karıştırıyorum. Çünkü Masterpiece bayağı pahalı. Yine Hyper Beast çıkardılar. Yani 50 dolar kasadan harbiden Underdog modun hakkını verdi bu Tom. İnanılmaz hakkını verdi abi. Yani bir tane parayla item çıkarmadı ya. 15 dolardan pahalı bir tane item çıkarmadı. Bütün kasaların fiyatı 50 dolar üzeri. Pardon, 40 dolar üzeri. Bu kasa savaşını da kaybetmiş olduk. Neyse, bakiyemiz hala varken son bir tane comeback kasa savaşı yapalım. Bu comeback kasa savaşında da ne koyacağım biliyor musunuz? 3 tane Jaina, 2 tane flüt, 3 tane Arrow. Bu kasa savaşını 800 dolara tamamlayacağım ben. 860 dolara tamamlamak için şöyle yaparız. Hatta 934 dolar yapalım. 2 vs 2 modunda underdog başlatıyorum. Bu sefer benim kazanacağıma inanıyorum. Karşı taraf pahalı item çıkaracak ve ben kazanacağım bu savaşı. Aldım verdim. 7 7 7. <laughs> Hadi bakalım. Böyle bir boş yaptık, bakalım işe yarayacak mı? Şu anda öndeyiz. Karşı taraf güzel item çıkardı. Bir diğer Jaina kasasından da yine Asimov çıkardılar. Devam abi. Pahalı çıkarın siz. Ben sizi izleyeyim. Of of, Arit geldi. 1200 dolar Arit. 50 dolar kasadan abi en pahalı sarı eldiveni çıkardık. En pahalı sarı eldiveni. Pardon, ben çıkarmadım. Onlar çıkardı ama Underdog modda bize geleceği için <laughs> o kadar sahiplendim ki süper gidiyoruz şu anda. Böylelikle az önceki zararımız da her türlü kâra dönüştü. Her türlü. Güzel abi. Bu saatten sonra ne çıkarsak aslında üzülürüm ya. Çok erken sevinmeyelim dostlar. Çünkü Arrow'da XANTARES kasası da bayağı riskli kasalar. Hadi lan. Bir comeback atmasınlar da abi. Lütfen atmasınlar. Eyvah eyvah. Hot Rod mu? Abi adamlar comeback attı sandım. Hot Rod geldi. Çok iyi. Yani mükemmel bir para gelecek bize bu kasa savaşından. Son kasadayız. Son kasadayız.
Ve bu kadar basit arkadaşlar. 1000 dolar verdik. Kişi başı 2700 dolar geldi. Çok güzel bir kasa savaşı oldu. Dediğim gibi FBB kodumla bakiye yüklerseniz %10 bonus kazanırsınız. Bedava da 50 cent alırsınız. Kullanmayı unutmayın. Çekiliş linki açıklama kısmında var.